Üzerime yağsın yağmurlar, neden kara bahtım var? Yüküm ağır gelir omzuma, yüklerimin adına büyüyor utansınlar. Bana kalsa bu yağmurlar, elime düşse de ne yarar? Kor düşer yine bedeni yakar, kalbe adını kazıyan benim üzerime yağsın yağmurlar.
Clio'yu görüyorsunuz mu?
Arkadaşlar selamlar. Bugün günlerden yedi Nisan, saatlerimiz on dört yirmiyi gösterirken bizler yeni açılan Batikent Rekreasyon Alanı'na geldik. Kardeşim, arkadaşı, annem ve babamla keşfetmek için, güzel havanın da tadını çıkarmak için buraya geldik. Buraya ulaşım için biz tabii ki arabayla geldik ama metroyu da kullanabilirsiniz. Hemen şurada videoda görüyorsunuz zaten, metroda geçerken yakalamış olduk. Yeşilliğin, evet, Atlantis evlerin orada yeşilin e, maviyle buluştuğu doğa harikası bir yerdeyiz. Duygularını öğrenmek istiyorum.
Oğlum ne yapıyorlar? Ayağa takılıyor.
Herkes ayrı bir kafada şu an. Aa!
Hani yıllar önce burada bir fotoğrafım var, hatırlıyor musun?
Arkadaşlar işte hafta sonu gelip burada sakin, güneş eşliğinde, sazlıkların arasında, fıskiyelerin arasında fotoğrafınızı çekinip, güneşlenip gezebilirsiniz, bisiklet sürebilirsiniz. Şu binada oturanlar çok şanslı bu konuda. Belki de çoğu insan bu binada oturuyor. Biz ta nereden geldik? Ay burada kuğular varmış, kazlar varmış. Çok tatlılar. Bunlar da güneşleniyor. Yoksa kelaynak mı? <laughs> Evet, lens Google Lens. Çok havalı, çok güzel ama maşallah.
Necmi kedi ya.
Moskova ördeği arkadaşlar. Araştırmamızı yaptık. Böyle böyle bilgileniyoruz. Yalnız ben bu sazlıkların boyuna bayıldım. Çok güzel. Ya şunu bakışa bak. Şov yap. Şov yap ablana. Kuyruk salla. Hadi. Burada da gençlik merkezini görüyorsunuz. Ama bu arka tarafı. Tamam, bu da devamıdır. Belki başka organizasyonlar yapılacaktır burada da. Ama orası da gençlik merkezi. Burada da ailelerin gölgede oturması için bungalov evlerinden esinlenerek yapıldığını düşündüğüm üçgen tasarımlı oturma yerleri yapılmış. Çok hoşuma gitti bu da. İşte burada da genelde büyüklerin, gençlerin sallanması için salıncaklar yapılmış. Evet. Ben video çektiğim için bilmiyorum. Burada da basket sahası, futbol sahası. Aa, tenis kortu var. Çok severim. Hayalim tenis oynamaktı ve burada var.
Yeter lan.
<laughs>
Başım döndü la, başım döndü. Yeter lan.
Kendin istedin. Beni bildirmedin, kendin istedin.
La vertigom var benim Allah Allah.
Ha, alacağın olsun. <laughs>
Şuralar kafasına.
Evet arkadaşlar, kamerayı ben devraldım. Burada da böyle tenis kortları görüyorsunuz. Çok güzel gerçekten, her türlü sosyal faaliyet için, her türlü işte oyun alanı için. Buraya böyle sahalar yapılmış. Şurada basketbol sahaları var. Şöyle etrafı gezdireyim biraz. Şöyle döneyim falan filan. Güzel yani. Teşekkür ederiz. Evet. Arkadaşlar sallanıyor.
Arkadaşlar Batikent Rekreasyon Alanı'nı şöyle bir turladık. Gayet güzeldi. Özellikle tenis kortunun olması beni çok mutlu etti. Gelip burada tenis oynayacağım, badminton oynayacağım. Teşekkür ediyoruz emeği geçenlere. Sizler de düşüncelerinizi ben paylaştıktan sonra aktarabilirsiniz. Kardeşim sen ne diyorsun?
Ee, öncelikle gideceğimiz yere ben bilmiyordum. Sonrasında dedim hani nereye gidiyoruz falan filan, geldiler hani güzel bir yere gidiyoruz dedi. Bir geldik. Gerçekten dediği gibi gerçekten güzel bir yer. Ağaçlık alanları olsun, yeşillik alanları olsun. Gerçekten güzel dekor edilmiş, güzel tasarlanmış. Ee, onun dışında spor faaliyetleri için bayağı uygun alan var. Sadece halı saha yok. Niye yok anlamadım ama halı saha yok. Basketbol sahası var. Voleybol var. Bir de ne var? Tenis kortu var. Bence gayet yeterli.
Yani çevrede de basket ve futbol sahası bulunabilir. O yüzden belki de onu koymamış olabilirler futbolu.
Öyle. Kapat.